Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Yemek Sepeti'nde restoran bulunamadı hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle yapacağınız ilk işlem filtre var mı kontrol edin. Minimum sipariş tutarı eklemiş olabilirsiniz. Mutfak türü değişik olabilir. Yani ekstra oradan bir şeyleri seçtiyseniz arkadaşlar filtreleri sıfırlayın. O şekilde tekrardan restoran var mı diye kontrol edin. Hala eğer restoran bulamıyorsanız arkadaşlar büyük ihtimalle gece geç saatlerde, yani restoranların kapalı olduğu saatlerde sipariş vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Mesela 3 olabilir, 4 olabilir. Bu şekilde zaten restoranlar kapalıysa restoran bulamaz. Hala sorunuz devam ediyorsa, yani sabah sipariş vermeye çalıştınız, öğle saatlerinde sipariş vermeye çalıştınız, hala restoran bulunamadı diyorsa arkadaşlar adresinizi vesaire kontrol edin, semt değiştirin. O şekilde bakalım tekrardan restoran bulacak mı? İndirip tekrardan kurmayı deneyebilirsiniz uygulamayı. Buna rağmen hiçbirisi de işe yaramıyorsa müşteri hizmetlerine yazın arkadaşlar. Uygulamada restoran bulunamıyor diye zaten yardımcı olacaklardır. Ama bizim söylediğimiz çözümlerle zaten çözüme ulaşırsınız arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.